Abiye bırak abi.
Evet, Genç Karahöyük takımı, MİCTAO takımı e, dostça bir mücadele, gerçekten çok güzel bir oyun. E, üç sıfır kazandı Genç Karahöyük.
üç bir.
E, üç bir, evet, son dakikada.
Bir tane attım ya ya.
Evet, Kaptan Hüseyin'in golünü unuttuk.
Evet.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla arkadaşlar hazırlanmış gelmişler. Bizim bugün son dakikada üç tane arkadaşımız gelmedi. Farklı arkadaşlarla oynadık. Onlar da iyiydi. Allah var. Oynadık. Güzel maçtı. Onlar daha şanslıydı. Yendiler. Ayaklarına sağlık. Buraya kadar zahmet ettiler. Bugün ben istedim onlardan. Rakip bulamadım. Gelin arkadaşlar dedim. Kırmadılar. Teşekkür ederim kendilerine.
Çok da güzel bir mücadele oldu dostça
Evet.
Biz de MİCTAO takımına teşekkür
gerçekten.
Aynen.
ederiz.
Allah razı olsun.
Şu ana kadar e, Ostim'de oynadığımız en güzel maçtı diyebiliriz.
Ayağınıza sağlık. Evet, güzeldi ya.
Çok e, rekabet içerisinde e, arkadaşça dostça güzel bir maçtı.
Keyif aldık. Birinde dört, dört birden dört dörde döndürdük ya bugün üç sıfırdan he.
dört dört sıfırdan da hatta dört sıfır.
üç sıfırdan üç bir yaptık ama dakika yetmedi.
Evet.
Canları sağ olsun. Ferhat sen de konuş lan.
Abi Hüseyin abiye başla. Ayağına sağlık ve takımına şu ana kadarki en iyi takımdı bence.
Allah razı olsun.
Gerçekten çok mücadele ettiler.
Çok çok büyük zevk aldık.
Çok teknik oynadılar. Herkesin ayağına yüreğine sağlık.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Senin ağzına sağlık Anılcığım.
Bir de her iki takımı tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkürler.